Nasıl değerlendiriyorsunuz?
İzninizle sorunuzu yanıtlamadan önce öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yakın zamanda kaybettiğimiz şehitlerimizin ailelerine buradan başsağlığı dileklerimi yolluyorum. Sonuçta biz bir kurgu yapıyoruz. Bu gerçek kahramanları en iyi şekilde canlandırmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki gerçek hayatı orası ve ateş her zaman düştüğü yeri yakıyor. Dediğim gibi izninizle bunu söylemek istedim. Karakterime gelecek olursak da geçmiş travmaları olan bir adam Serdar. Ama bunu işine yansıtmamaya çalışıyor her ne kadar kendi içine savaşlar verse de. Ve doğru yolu her zaman bir mentoru olarak gördüğü Mesut Akusta'nın da canlandırdığı başkanımız Mete Serdar'a doğru yolu gösteriyor diyeyim.
Çok teşekkürler. Deniz Baysal, Zehra karakteriyle izleyiciyle buluşacaksınız. Hemen size de şunu soralım. İstihbaratçıların hayatı aslında çok merak edilir. Bu anlamda bir istihbaratçıyı canlandıracaksınız. Neler söylersiniz?
Yani aslında Çağlar'ın da dediği gibi sadece canlandırıyoruz. Bize yazılanı oynuyoruz. Ben de çok merak ediyorum açıkçası istihbaratçıların hayatını. Bize geldiği kadarıyla, hani gösterebildiğimiz kadarını göstermeye çalışacağız bu işte.
Çok teşekkürler. Mesut Akusta, Mete Bey ile izleyiciyle buluşacaksınız. Mete